Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bahar dizisinde yeni sezonda bizleri neler bekliyor olacak? Dizimizin yeni sezon tanıtımı geldi mi? Tabii ki de arkadaşlar, dizimizin başlamasına biraz, biraz zaman var. Eylül ayında bence yayın hayatında olacak konuşuluyor arkadaşlar. Ya da Ağustos ayının son haftası olabilir. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Dizimize ait zaten yaz boyunca detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şu anlık konuşulan iki yeni karakter var arkadaşlar. İki yeni karakter, birisi zengin bir iş insanı olacak. İkincisi ise Bahar'ın hiç görüşmediği bir kardeşi olacak. Bu iki isim tabii ki de roller değişebilir. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Şu an konuşulan bu iki isim var. Daha farklı isimler de diziye dahil olacak arkadaşlar. Umay ve Parla konusuna gelirsek, biliyorsunuz bölümün finalin son sahnesinde Umay ve Parlas arkadaşlar Rüzgar'la birlikte bindikleri araçta büyük bir kaza yaptılar. Normal şartlarda o kazadan kurtulma şansları yok. Ama Rüzgar'ın ölerek diziye veda edeceğini düşünüyorum. Parla ve Umay'ın da kurtulacağını düşünüyorum açıkçası. Veya Parla'nın öleceğini, ölme ihtimalinin olabileceğini de düşünüyorum. Aynı zamanda sizler de Parla ve Umay ölmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.